Arkadaş ben dini meselelerde cahilim. Bana dini meseleler sormayın da. Benim kalkıp şimdi örneğin tıptan bahsetmem doğru mu ya? Ben diyebilir miyim şimdi ameliyat böyle olur, kalp nakli böyle olur, işte karaciğer nakli şöyle olur. Herkes güler bana. Biz de size gülüyoruz. Nerede görülmüş? Nerede görülmüş teravih 30 kusur rekat? Nerede görülmüş belediyelerin zekat toplaması? Nerede görülmüş? Nereden buldunuz bu fetvayı? Kim verdi size bu fetvayı? Şimdi oturdunuz, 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 herkes Müslümanları tu kaka yaparken, Müslümanlara tükürürken, Müslümanları aşağılarken, Müslümanları normalde kapılardan geri döndürürken şimdi zekatlarına mı göz diktiniz? Zekatlarına göz diktiniz. Allah bizi iyi etsin inşallah. O yüzden Deccal, Kur'an ve sünnetin dışındaki her şey, imamların içtihadının dışındaki her şey. Allah bizi affetsin inşallah.